Stresli durumların fiziksel ve zihinsel sağlığımızı olumsuz etkilediğini biliyoruz. O halde uzun süreler boyunca stresli olduğumuzda bize neler olur? Uzun süre devam eden stresli durumlar bedenimizin gerilmesine neden olur. Bunun sonucunda fiziksel acı hissedebiliriz. Örneğin omuzlarımız, sırtımız, karnımız veya başımız ağrıyabilir. Hatta uyumakta zorluk çekebiliriz. Bazen bu acıyla baş etmek için pek de faydalı olmayan şeyler de yapabiliriz. Stresi azaltmak için bazıları aşırı yemek yiyebilir. Bazıları da öfkelenip etrafındakileri suçlayabilir. Bazen de tüm bu stresten kurtulmak için bedenimize yardımcı olmamız gerekir. Fizyolojist Edmund Jacobson gerginliği azaltmak için basit bir yöntem geliştirdi. Jacobson'ın yöntemine göre kaslarımızı gevşetebilmek için önce hepsini güzelce kasmalıyız. Bu yöntem eğlencelidir ve her yerde, her zaman yapılabilir. Her seferinde vücudumuzun farklı bir bölümünü beş saniye boyunca kasıyoruz, sonra da gevşetiyoruz. Yalnız kaslarımızı kasarken nefesimizi tutmadığımızdan emin olalım. Haydi bacaklarla başlayalım. Bir sandalyede otururken bacaklarını havaya kaldırıp bacak kaslarını iyice sık. Sonra beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi bacak kaslarını gevşet. Bacakların şimdi nasıl hissediyor? Değişen bir şey var mı? Şimdi de bunu karnımızda deneyelim. Karnını beline yapışacakmış gibi iyice sık. beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Şimdi sıra ellerinde. Ellerini güzelce yumruk yap ve iyice sık. beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Haydi kollarla devam edelim. Kollarını dirseklerinden kıvır ve bedenine yapıştırarak kol kaslarını iyice sık. beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir ve rahatla. Sırada omuzlar var. Omuzlarını bana ne der gibi iyice yukarı, kulaklarına doğru kaldır ve sıkabildiğin kadar çok sık. beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir ve rahatla. Boynumuzla devam ediyoruz. Kafanı göğsüne doğru eğ ve beşten geriye say ve boynunu yavaşça gevşet ama sakın bir seferde değil. beş, dört, üç, iki, bir ve rahatla. Yine boynumuzla devam ediyoruz. Boynunu yumuşak bir şekilde sağa doğru çevir ve beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir ve rahatla. Şimdi boynunu usulca sola çevir beş, dört, üç, iki, bir ve rahatla. Sırada yüzümüz var. Çeneni sımsıkı kenetle. Sanki bir şey ısırıyormuşsun gibi. Beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir ve rahatla. Gözlerini sımsıkı yum ve aç diyene kadar açma. Beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir ve rahatla. Şimdi de kaşlarını çat ama kaşlarını öyle bir çat ki sanki çok endişelisin veya kızgınsın. Beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir ve rahatla. Haydi şimdi de alnımıza geçelim. Şaşırmış gibi görün ve beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir ve şimdi rahatla. Şimdi de gülümsemeye ve bu gülümsemeyi yüzünde tutmaya hazır mısın? Ama gerçekten gülümse. Ve beşten geriye say. beş, dört, üç, iki, bir ve şimdi rahatla. İşte bu kadar. Bitti bile. Şimdi biraz daha gevşemiş hissediyor musun? Bir dahaki sefere bu egzersizi yaptığında her seti iki kere tekrarla. Bu gevşeme yöntemini mümkün olduğunca sık yapmayı dene.